Ya şu ne bu? Yakut buldum ne?
En iyisi hangisi peki?
Bir günde yüz bin T L'lik yakut çıkartmak. Ya Orkun.
Nereden oluyormuş o ya?
Ya Orkun ya.
Yani hangisinde biz çok sevinmeliyiz, ona göre tepki vereyim. Aa! Su var, su var, yemin ederim su var, yemin. Ana! Bildiğin Minecraft lan bu. Oğlum biz şu an gerçek hayat Minecraft yapıyoruz. Abicim selam, ne habersin?
Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın?
İyidir ben de. Merakla bekliyoruz. Bize yüz bin T L'lik yakut mu çıkaracağız bugün şimdi? Ne çıkaracağız?
Hadi Yakut değil, birçok taşımız var.
Abi sen gezdir bizi. Ne çıkıyorsa biz görelim. Senin depoyu da çok merak ediyoruz.
Ne oldu? Ne oldu kız?
Ne zamandır buradasın sen?
Ne yapacak?
Ben doğma büyüme buradayım ama burada hiçbir akrabam yok diyebilirim.
En çok buradan mı çıkıyor abi maden?
Maden kazıyordur herhalde.
Ben
Ha maden kazacak da zak diye buluyorlar mı?
Türkiye'nin her yerini geziyorum.
Kolpa değildir oğlum. Niye kolpa olsun?
Taş gidip o bölgede araştırmayı değerse, o insanların ekonomisine bir katkısı olacaksa buradan kalkıp aynı sizin gittiğiniz gibi ben de o bölgeye gidiyorum. Daha önce de böyle Game Hunter, taş avcılığı konusunda ülkemizde bilinen bir şey yok. Bu yeni bir akım.
Evet biz de hiç duymadık, görmedik.
Ha, dünyada var, bizde çok yeni başladı. Hatta bu konuyla ilgili birçok belgesel kanalı, çok da yoğun da izleyicisi var. İçerisinde su hapsolmuş olan yarı değerli taşlar. Sürpriz yumurta gibi düşünün.
Neler çıkabiliyor?
E, amatist çıkabiliyor, kristal kuvars çıkabiliyor, kalsedon çıkabiliyor, birçok taş çıkabiliyor.
He.
Boş da çıkabiliyor. Hiçbir şey de çıkıyor.
Olsun, deneyelim. En iyisi hangisi peki? Yani en, hangisinde biz çok sevinmeliyiz, ona göre tepki vereyim.
Neredeyse boş çıkacak amına.
<laughs>
Su çıktığımız zaman sevinmek zorundayız kardeşim. O su çünkü o su bizim için pek bir anlam ifade etmiyor ama Avrupa'da muazzam derecede değerli.
Öyle mi? Taşın içinde oluyor su.
Tabii. O suyun e, ama kesinlikle bulduğun zaman e, içmek gibi bir şeye düşmeyin arkadaşlar. Biz denedik nasıl bir tadı var diye. Hepimiz bir hafta alerji olduk ve e, hepimiz
<laughs>
Oğlum onu da denemezsin ya.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
on dakika sonra tuvalete zor atmıştık kendimizi.
Vallahi mi ya?
Çok kötü olmuştuk.
Tamam, içmiyoruz.
<laughs> İçmiyoruz.
<laughs> Burayı biri kazmış değil mi ama?
Sürekli gelip arayan arkadaşlar kazıyor böyle.
Peki niye diğerlerini almıyorlar, bırakıyorlar?
Hani görünmüyor şu anda, bakın yok. Şimdi bu taşlara baktığınız zaman normal bir taş. Bakın şunu görüyor musunuz? Gördüğünüz normal bir taş gibi gözüküyor bakın. Bunu kazdığımız zaman bu düştü.
Evet.
Bu cepte bakın.
Hala taş.
Gelen taşları tek tek çıkartıp yine bakın bir taş daha geldi. Yetti iki taş. Şuraya koyuyorum. Ah, üstü kapanmasın.
Oğlum ben bunu yolda görsem atarım lan. Benim şu bilgiyle tekrar başa dönmem lazım.
Bak şimdi bir taş daha geldi.
Tamam.
Nereye koymuştuk abi?
Şurada abi.
Üç taş. Bak şimdi.
Hatta şu da iyi gibi. Bu da bir şey gibi.
Bak bunlar şimdi seninle benim gözüm arasındaki fark bu. Şimdi baktığımız zaman hepsi taş değil mi?
Evet. Bu böyle bir...
Pembemsi bir taş.
Evet.
Birazdan su alıp üstüne su döktüğümüzde ya da arkaya güneş getirdiğimizde bunun pembe bir şey olduğunu göreceksiniz. Ve işlendiği zaman bu pembe kuvars çıkacak.
Aa.
E, aşk taşı dedikleri taş.
Allah Allah.
Şu normal bir taş gözüküyor. Peki kırmamız gerekiyor. Salla abicim. Ses geliyor mu?
Bir çıkır çıkır bir şey geliyor. Ne oluyor?
<laughs> Şimdi kıralım bakayım ne çıkacak içinden.
Aa!
<laughs> Ya işte bu işte kardeşim yani.
Aa! Nasıl ya?
Olay bu, görüyor musun?
Aa!
otuz beş milyonluk yıllık bir enerji açığa çıktı ve sizin hepinizin ister istemez böyle istedi.
Dokunabilirim değil mi elle?
Tabii tabii bunlar kristal kuvars.
Abi bu kristal kuars değil mi?
otuz beş milyon yıllık enerji arkadaşlar şu anda. Bu normal taş.
Hadi lan.
İçinde hiçbir şey yok.
Değeri nedir abi bunun?
İçinde su olsaydı üç bin liraydı. Su olmadı iki yüz lira.
Peki su olsa düşmüştü suyu şu an gitmişti zaten.
<laughs> Tabii.
Su yine...
<laughs> O yüzden salladık ya.
Oğlum gidek kazak ama.
Ha, okey.
<laughs> Şimdi burada
Bunları
Harbi la
kullan.
alıyor muyuz?
hadi.
Hadi şş, toplanın beyler, gidiyoruz.
Harbi gidek kazak amına koyayım.
<laughs>
Atıyor muyuz?
Alalım, niye atalım canım?
Gittiğin yerde yakut ağırlıklı olmak üzere farklı
Adam bir de köşeden vurdu. Orada mağaraya gireceğim moruk oradan.
Evet, Mito bu işe mi başladı? Ne alaka lan?
madenler de çıkıyor.
Maden değil de süs taşları diyelim. Yarı değerli ve değerli taşlar olarak geçer.
Biz mal gibi düz taş toplarız, bir şey zannederiz.
Süs taşlarını biz tespit ediyoruz. Yani işlenebilir ve tarihte insanların takı olarak kullandığı litoterapi diyoruz.
Oğlum bu kuartsa.
Şifasına ve enerjisine inandığı taşlar var. İbn Sina'dan tutun da Zekeriya Razi, modern eczacının babası. Kendi işimiz, hobimiz olduğu için araştırıyoruz. Yani mineral olaraktan bu taşların etkisi nedir? Türkiye'nin bu ham taş ihracatı tam bir milyar dolarmış arkadaşlar. Bir yıl sonra Çin'in işleyip sattığı fiyat yüz seksen bir milyar dolar.
Ne?
Ya. <laughs> Biz hamı bir milyara veriyoruz.
Ham taş taşı veriyor.
Onlar işte yüz seksen bir milyar dolara sadece bizimkilerin verisi.
İşliyorlar bir yılda yüz seksen bir x yapmış Çin. Nasıl yani? Olay biz işleydik. Bizim para verin elime iki oyacak şey ben işlerdim.
Vallahi.
Abi tamam ben her hafta geliyorum bir kere.
Gel kardeşim. <laughs> Şimdi bakın yine bir uç veriyor taş. Kendisini gösteriyor zaten. Bakın bu da kocaman bir taş. Çok büyük bir taş.
Ondan da bir şey çıkabilir mi?
Çıkabilir.
E vuralım abi, ona da vuralım.
Aynı yerde değil mi lan burası?
Ama yavaş yavaş ayağımızı kırarız.
Aynı yerin yanı herhalde.
Tamam.
Aa bak bir taş daha geldi.
Ver ben kırayım onu.
Tamam be. Önce bir salla bakayım.
Bu ne la, basitmiş abi bu ya.
Tamam be.
Su var, su var, yemin ederim
Ne?
Basit gibi duruyor ya.
Ya yok be oğlum, böyle değildir ya.
su var, yemin.
Oraya taşı koyuyorlardır önceden değil mi?
Ama üç bin lirayı kıracağım bak ona göre.
Kırmayalım abi üç bin lirayı. Kırayım mı?
<laughs> Kır abi, insanlar görsün ya.
Su ve diğeri gibi beyaz mı içi böyle böyle?
Abi içinde çıkacağını Allah bilir, ben bilemem.
Burasıyla mı kırayım?
Abi yavaş yavaş vur, eline zarar verme. Orasıyla vururken kaydırabilirsin. Arkasıyla vur.
Aha.
Aa, su düştü, su dökülüyor. Abi bu su mu para ediyor? üç bin lira mı aktı şu an?
üç bin lirayı akıttın abi. <laughs> iki yüz lira oldu şu an değeri. <laughs>
Bir anda iki bin yedi yüz lira değer kay. Bitcoin gibiyiz şu an. <laughs>
Oo. <laughs> Çok keskin görüyorsun değil mi? Maden suyu gibi ama çok keskin bir tadı var. Yani ne, hangi şartlarda oluştuğunu bilmiyoruz.
Ben bunu odama koyarım yani. Bu benim için güzel bir anı.
Dur devam edelim.
Ama su çıktı abi. Biz yani su çıkma ihtimali düşük diyorsun.
Ver yeğenim ver onu biz satıyoruz.
Biraz da sen kas. Oh, dur, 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 dur.
Ne oldu?
Aya ayağına giden.
Dur dur dur.
Aha.
Abi kır.
Su var. Su var abi.
Kır abi.
Su var abi.
Kır abi.
Abi su var abi.
Lan ne ballı adamsın sen ya.
<laughs> Kırıyor muyuz?
Kır abi.
Bak zaten hani şeyden
Oğlum niye üç bin üç bin yok ediyorsunuz? Bir kabın içinde kırın onu ya.
anlıyorsun. Şuradan böyle suları sızıyor, nemli yani.
Bak.
Aha bak bak delik açtık bir tane su, su çıkıyor orada bak. Aa.
Şöyle dökeyim bunu.
Ana! Kaç milyon yıllık su çıktı içinden ya?
otuz beş milyon en düşük, bakın gel burada.
otuz beş milyon yıllık su mu çıkıyor içinden?
En düşük.
Ne?
otuz beş milyon yıl önce girmiş buraya.
Bir üç bin lira daha gitti.
Şimdi
Bir şey diyeceğim ya, bak şu an beş dakika uğraşıp on bin liralık taş çıkardık.
ama bu her zaman böyle olmuyor, onu da söyleyeyim.
Bu bizim şansımıza mı ya?
Nasıl oluyor?
Kesinlikle sizin şansınıza.
Şimdi video diye taşları oraya koydu.
<laughs> Her zaman böyle olmuyor.
<laughs> Direkt diyormuş değil mi video var diye ya.
<laughs> on on beş tane.
Ben sana şimdi üç aylık şeyimi sana harcattım video çekeceğim diye.
Ne bu?
Oha!
Ne bu abi?
Ya abi ne görmüyor mu? Kristal kuvars bulduk.
İyi mi?
<laughs> Abi iyi tabii.
Ne kadar ediyor bu?
Ya bu çok para etmez. Ama kristal kuvars. Bak şimdi görüyor musun? Bunlar sanki kesilmiş gibi. Ve üzerinde kireç kalıntıları var.
Bayağı buraya konmuş gibi ya.
Ya bu burada böyle zaten hep böyle çıkar.
Bildiğin Minecraft lan bu. Oğlum biz şu an gerçek hayat Minecraft yapıyoruz.
Taşlar ıslatıldığı zaman kesilip polisaj yapılıyor ya. İşte ondaki gem kalitesine yakın bir görsellik verir. Yani taşı ıslattığınız zaman parlattığınızda ne olduğunu anlarsınız. Yani şu taş,
Anladım. Bu yine işlenecek ama her türlü.
bakın pembe kalsedon bu.
Pembe kalsedon. Bu ne kadar eder abi?
Rengi de çok harika. Şu haliyle yüz lira eder.
İşledikten sonra
İşledikten sonra bundan yaklaşık altı yedi tane takılık, en, en az diyorum on tane çıkarttın diyelim. Tanesini yetmiş seksen liradan verdiğini düşün.
bin lira. Ha, yedi yüz lira, bin lira.
Ha, oradaki bu, bu taşları bulduktan sonra işlemek size kalmış. İşlemesi de çok basit. Herkesin yapabileceği bir şey.
Öyle mi?
Tabii onları da ben gösteririm. Herkes evinde alıp yapabilir yani. Bunu zor değil.
Oğlum sanki hayatın bir bug'ını bulduk gibi değil mi şu an ya? Evet, ilk durağımız çok verimli geçti ya.
Orkun o sana kalmaz kardeş.
Bundan sonrası bundan daha verimli.
Aha, Allah Allah, sen kapıyı yüksekten açtın benim için ya. Gelmezseniz kaçırırsınız ha altıncıkları, altında değil, <laughs> taşçıkları. Bir yemeden şeyi anlatsana.
Ne anlat?
Şimdi sen bir günün nasıl geçiyor?
Yemeyin şu börekleri, çok sağlıksız ya.
Çok sağlıksız abi.
Dağa çıkıyoruz biz veya gideceğimiz yerlerde.
Nasıl
Taşları
Böyle
yiyorsunuz yağlı yağlı?
buluyoruz.
spor adam böyle olmaz.
Taşların tahlillerini yaptırıyoruz. Bunları yapan birçok üniversitede e, kurumlar var. Jasper çok ucuz, çok basit bir taş. Üstüne basıp takma, tekme atacağınız bir taşken yakut değerli bir taş. Ama toprakta size biraz sonra göstereceğim. Baktığınız zaman yakutla Jasper'ı karıştırmama şansı yok. İşlendikten sonra taş kendisini gösterir. Biz bu taşları doğada buluyoruz. Sonra e, işleyeceğimiz kadarını toplayıp çıkarıp götürüyoruz.
Sonra gidiyoruz onu işletiyoruz.
İşleyebilirsiniz veya işletebilirsiniz veya da hiç işletmeden öyle satabilirsiniz.
Öyle satınca daha düşük fiyattan satıyoruz ama işlediğimizde daha yüksek fiyattan satabiliyoruz.
Yakut yatakları Türkiye'de işte Kahramanmaraş, Malatya, Elazığ, Konya'nın bir kısmı, Manisa, buralarda yakut olduğuna şahit, hatta konum olarak, ama o zamanki bilgiler bugünkü gibi değil.
Şu bak noktaları belirle chat.
Falancanın sınırı gibisinden acayip acayip bir bilgiler var. Hepsinin yerini bulduk ve e, olduğu gibi duruyor ve çok büyük bir rezerv var ama gem kalitesi düşük tabii bu taşların.
Bulduklarını ne yapıyorsun? Niye çıkartmıyorsun?
Gücün yetmez, vaktin yetmez, bir de sınır var. Sınıra uymak zorundasın. Yani şimdi biz madenci değiliz. Ben hobiciydim. Bu hobi de işim oldu şu anda. Biraz da etik bir olay var burada. Doğanın dengesini bozmamak için ben belli bir bölgeden fazla bir taş almam. Çünkü oranın kolektif bilinci, morfogenetik alanını bozmamak da gerekiyor. Bu da farklı bir bilgi.
Allah da yerler orayı.
<laughs>
Yok ederler.
Yarın bir geri gidiyorsun oraya dümdüz olmuş değil mi?
Dağlara çıktığımız zaman çok değişik şeyler yaşıyoruz Orkun.
Herifler yol.
Özellikle her yerden taş da alınmıyor. Şunu söyleyeyim en başta. Biz bir anket yaptırdık. Taşçılara gidip taş alan insanların yüzde doksan beşinin bakın bir şekilde enerji ve şifasına inandığı için bu taşları aldığı ortaya çıktı. Geri kalan yüzde beşlik kısımda sadece takı olsun diye, aksesuar olsun diye, efendim burcumun taşı diye almış insanlar.
Chat'te enteresan bilgiler var ha.
E sen kime taşı satacaksın kardeşim? Enerji ve şifasına inanan insanlara. Bizi çok farklı bir yere getirdi.
Bir şey diyeceğim. Manzara için durduk. Önce bir şu güzel manzarayı bir göster hocam. Yani inanılmaz bir manzara var.
Öh.
Manzara için durduk. Abi bu ne dedim? Bu fosilmiş. Tabii ki satışı yasal değil. Biz de bunu almayacağız ama bu da para ediyor. Onun yanında hemen bir tane daha kuarts buldum. Abi bu midye fosili değil mi? Kaç yıllıktır bu?
otuz beş milyon yaşında buradaki, evet, Tetis Denizi'ne ait bunlar.
Ne?
Nasıl otuz beş milyon la?
otuz beş milyonluk fosil oğlum, şuradan koymuş gibi bulduk ya. Nereye geldik abi?
Binlerce fosil olan bir bölgeye geldik. Deniz canlıları, mercan ve diğer fosiller.
Gel abi mıncıklayalım.
<laughs> Abi hepsini otuz beş milyon çekiyor diyor.
Burada
<laughs>
Harbi ya.
gördüğün her taş fosil.
Evet abi bunun testi için müzelerde falan binlerce şey yapılmıyor mu?
Ama bunun diğer fosillerden bir farklılığı var. Bunlar mercan fosili.
Peki abi bu kaç? otuz beş milyon.
Bunlar aynı zamanda da agatlaşmış, yani
<laughs>
En az otuz beş.
akik olmuş, sertleşmiş. Bunlar işlendiği zaman koral denen bir şey var. Onlar yapılıyor ama tabii biz fosillere asla dokunmuyoruz. Yukarıya doğru çıktığımızda o kadar çok fosil olduğunu göreceğiz ki ne? Buyurun çıkalım.
Bunların da değeri ne kadar bu arada ortalama?
Şimdi bunlar eğer ki üst kalite kristalleşmesi milyon dolarlara satılıyor yurt dışında. O yüzden bunlar kesinlikle yasaktır.
Abi ben yalan diye söylemedim hani.
Yasal değildir.
Kesin emin miyiz yasak
Genel otuz beş
Kesin
oldu?
milyon diyor ya her şey.
eminim. Çıkalım daha güzellerini gösterelim.
Çıkalım abi. Şu ne abi?
Adam uzman oğlum, ben ne bileyim.
Harikasın. Bu opal.
Bu da değerli.
Tabii. Bu da sizin druze dediğimiz mikro kristaller.
Abi en az otuz beş milyon.
Bu para ediyor mu?
Eder tabii.
Ne kadar eder mesela bu?
Normalde yüz lira eder. Ama işlendiği zaman çok güzel paralar eder.
Vallahi mi ya?
Tabii tabii.
Alalım mı bunu?
Bu tam şey taşı, basarsın ayağın döner bileğini burkarsın.
Almak istiyorsan al. Mihenk taşı. Bunun ben hiçbir taşı almıyorum. Aa bak harika bir mercan fosili var burada, görüyor musun?
Tam o taş.
Özelliğini olduğu gibi korumuş toprağın içinde. Bunlar mercan fosilleri, koral diye geçer. Hepsi buradakiler Tetis Denizi'nin. Çok üst seviye fosiller var. Yani şu akik.
Nedir akik? Bu ne kadar?
Bu haliyle elli altmış lira eder. İşlenirse işlediğin şeye bağlı. Yani rengin farklılığını görüyorsun değil mi? Ne kadar güzel bir taş.
Bak.
Bu da jasper.
Bu da para
Oğlum para yok para yok diyorsunuz. Çıkın bir yürüyün şöyle. <laughs> Çıkın bir yürüyün oğlum. Bak otuz elli lira yüz lira.
Tuttuğunuz otuz beş milyonluk taş.
Ne olacak amına koyayım orada sen iki çuval toplasan hesapla en az var ya altı yedi bin lira günlük kazanç.
Sonra aç kardeşim
ediyor.
Tabii.
tezgâhını pazara, kötü enerjiyi alır.
Gel babacığım.
İyi hissettirir.
Abi bu kaç yıllık?
Ne kadar?
E, o yüz liradan aşağı etmez.
otuz beş.
Bu da jasper.
Bu da para ediyor.
Tabii.
Bu ne kadar?
E, o yüz liradan aşağı etmez.
yetmiş lira eder.
Rengi çok güzel. Ha işlenirse çok daha fazla ediyor, onu söyleyeyim. Şimdi burada taş akıntısı olan yerler çok önemli.
Oo güzel oluyor ama ha.
Taş aramaya gittiği zaman işte vadi gibi bakın taş akıntısı. Yağmur suları bunu akıtır buraya gelir. Şuralarda gezseniz az bulursunuz ama şuradaki gördüğünüzün hepsi. Aa bak şuradakini görüyor musun? Bak şunu görüyor musun? Bak o da fosil, bu da fosil.
O abi affetmiyor ha.
Şu kocaman taş da fosil.
Büyük olunca daha mı çok değer, değerli oluyor?
Büyüklükten ziyade taşta görsel güzellik, formunu bozmamış olması önemli. Şunun
Abi adam lak diyor.
<laughs>
<laughs> Onun formu kötüydü zaten.
güzelliğine bakın arkadaşlar.
Nakış nakış fosili
O yirmi beş milyon lira.
Hayır abi, artık iki tane fosil var.
özellikle ve pembe tonlar girmiş. Yani bu aynı zamanda agat olmuş. Akik dediğimiz fosil agat dedikleri
Bu arada taşın şekli çok güzel. Tam akvaryumluk.
olay bu. Bu da kuarslaşmış ama aynı zamanda da mercan fosil özelliğini belli ediyor.
Herkes kendi mesleğini.
Aa, bu da değerli o zaman.
Şu, şu ortalama Türkiye'de satmış olsaydın, yasal olsaydı iki bin lira rahat edecekti. Yasal olmadığı için zaten
Oo.
Duyuyor musun?
satamıyor.
Satılabilse iki bin lira.
Çok rahat ederdi.
Şu hali.
Şunları söyleyeyim. Yurt dışında en kötü ihtimal milyon dolarlardan bahsediyor bunlar.
Oo.
Milyon dolar bu.
Ve efsane değil. Yani.
Milyon dolar ister misin? <laughs> Neyse ya, milyon dolar para mı?
Evet. <laughs>
Yine yolda durduk. Gel.
Evet. Gel bak bunları görüyor musun? Hep elmas gibi parlıyor.
Ana.
Her taraf jeot.
Açabiliyor muyuz?
Gücün yeterse aç. Buraya da dökülmüş gelmiş parçaları. Bir kişi uygun ekipmanlarla buradan çok sayıda taş toplayıp götürebilir. Gerekli yasal izinleri aldıktan sonra. Şimdi bunlar hep çıkartılmış bak. Burada varmış. Şu yere düşmüş gelmiş bak. Şunun ışıltısının güzelliğine bak. Şuradan çıkartılmış bak, düşmüş. Ama bunların önemli olan bütün halinde çıkartılması. Şu yeşiller de malahittir. Bu da çok güzeldir. Çok da e, insanlar tarafından sevilir. Güzel de paralar alınır bu malahit.
Hmm.
Ha, biraz daha düzgün alsak şu, şu boyda bir malahit üzeri biraz daha düzgünse ortalama bin lira civarında. Ama bu tabii çok kaliteli değil.
Oha.
Kır onu, alttan geniş de vurabilirsin. Bak kırdın, şu anda bir akik kırmış oldun. <laughs> İnşallah bu jeottur. Şunu kır abicim. Evet. Dur orada görelim.
Bunu görmemişler bak diğerlerini çıkarırken.
Şimdi bunlar temizlenmeden ne olduğunu görmek çok zor. Işıl ışıldır. Temizle.
Kumpir gibi ya.
Bunların içlerine çok dikkat etmek gerekiyor. Çok çeşitli böcekler çıkar çünkü. Olmadığını. Oo, mavi akik bu bak. Şimdi bunu burada kır yerde. Hah, şimdi kırdığının içini göster abi.
Aha, çok güzel.
Gördün mü mavi akik? Bunu parlatırsak harika bir şey çıkacaktır ortaya. Evet, o parça güzel bak. Heh. O göbeği zaten en güzel yeri orası bak.
Yes. Vay, içini çıkardık.
Bu arada hobi olarak çok güzel hobi la.
Midyesini çıkardık.
Bence de çok eğlenceli bir hobi.
Midyenin içini.
Bu kristal tamamen. Bak dur, kırma. Taşı bilen insanlar bunun ne kadar güzel olduğunu anlar. Bak yeşil içerisinde kırmızı ve ortasında beyaz. Çok harika renkleri var. Üzeri malakit dediğimiz sıvama dolu çok güzel bir parçadır. Bunların büyükleri de burada var. Şu mavi dantelli akik. Oldukça değerli bu taş arkadaşlar işlendiği zaman.
Uy, okyanus gibi be.
Hadi gidelim. Çok keyifli. Dev keyifli. Gözlerim var ya şu an faldır faldır. O kadar çok görüyorum ki. Bakmayı öğrenmek gerçekten önemli.
Jandarma gelip alıyormuş.
Yaklaşık bir buçuk saatlik
Yeğenim ne yapıyorsunuz burada?
Evet, hayırdır?
yoldan sonra Yakut Dağı diyorsun sen abi buraya. Çok fazla yakut var çünkü, değil mi?
Çok fazla, evet, kayalar içerisinde çok fazla yakut var. Koca bir dağ ya, gideceğiz gözünüzde göreceksiniz ama yağmur
Burası neresiydi?
Bilmem neresi?
döneminde oradan kayalardan kopan küçük yakutlar bu derelerin içerisinde geliyor. Tabii yakutu bilmezsen ne basar geçersin.
Anlayamazsın, aynen öyle.
<laughs> Ah gel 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 gel. İşte aradığımız şey bu abi.
Bay
Şunlar hep yakut.
Bunu götüreceğiz o zaman.
Olay. Zor götürürüz, yerine kaldıramayız.
Nasıl götüreceğiz bunu? Baksana şunların hepsi. Abi bunun üstüne kaç paralık yakut çıkar?
Şunu söyleyeyim, burada hiç yoksa yirmi bin liralık yakut var.
Kahramanmaraş.
Ne? Abi ben fıtığım zaten. Ben çok güzel taşırım. Fıtıklar daha iyi taşıyormuş.
Gel abim gel. Şimdi şunu görsen ne dersin sen?
Yakut mu bu?
Saf yakut işte bu derenin akıntısıyla buraya gelmiş, o kayanın içerisinden çıkmış, kopmuş. Şimdi bu yakut bu haliyle yaklaşık dört yüz beş yüz lira eder. Çünkü saf yakut.
Oğlum yerde dört yüz Bulduk lan. Ve yani hiç benzemiyor dört yüz liraya.
Onu cebine koyuyorsun, o senin yakutun.
Millet oraya gelip işiyor.
Şu da kan taşıdır. Bakın çok meşhurdur bu taşlar.
Hmm.
Ama şu yakutun çokluğunu ve taşın ışıl ışıldığını görüyor musun?
Oo, bu çok iyi.
Bak üzeri yakut dolu, bir de siyah. Geçen geldi köylünün duvarında bir yakutlu kayaç var.
Bak Amerika'dayken Kaliforniya'da şey yapıyorlardı. Oradaki derelerde falan küçük küçük haneler var. Ee, bildiğin elekle altın arayıp ham halini götürüp çevirip paraya çevirip çıkıp siktirip gidiyorsun.
A, evet. Amerika'da onun belgeselleri vardı
Kırdık dokuz kilo abi.
Ne?
abi.
Hmm.
Yakutu kestik tabii, çıkarttık. Yaklaşık bir kilo iki yüz gram yakut çıktı.
Ama şimdi bu videoda onların bir işlenmesini
Oha.
Tek tek parça yakut.
göstermesi lazım.
<laughs> Köylünün duvara dizmiş böyle bahçesinin
Evet.
Törpülemek lazım, görelim.
duvarını.
Oğlum hangisini tutsa satışı yasak.
Ya adam orada kenarlık istiyoruz. Yeğenim hepsini al git ya, ne olacak böyle.
Bunları satamıyorsun ki.
Aa, buldun mu yine?
Var yine var evet. Suyun güzelliği taşı daha güzel gösteriyor. Bak görüyor musun? Hep suyun altında kalmış.
Yakutu satmak yasak değildir lan.
Şunun güzelliğine baksana.
Ana. Bak. Bu da değil mi abi?
Aklınıza şey gelmiyor mu ya?
Bakayım kesinlikle
Bak, bak. Tuğla tuğla sanardım bunları bu arada. Ne gelmiyor mu?
Bir tane reis vardı ya, sopayla su buluyordu.
Ha, aha, aha buldu.
Ama bak
<laughs> Aa!
Aha! Getiriyor beni.
a, bak sen o taşı görürsün ama ne olduğunu bilmedikten sonra bir yorumlayamazsın. Adam zank diye yakalıyor.
yakut, Jasper değil.
Tamam. Bir tane daha çıktı.
Sen alp dersin, yosun dersin.
Hocam yine iki tane hasılat.
Abi bak yakut dolu ama bizim istediğimiz taş bu değil.
Ha, bunu alamayız çünkü değil mi?
Ha, almayı boşver, yakutları küçük.
He.
Bizde koca koca böyle yakut olmalı üstünde. Bizim ülkemiz bu anlamda çok zengin.
Ben bugün öğrendim. Şunlar da değil değil mi?
Hayır hayır hayır, şuraya bak abi.
Ha şu, oha.
Görüyor musun yakutların büyüklüğünü? Yumurta gibi <laughs> yakut.
<laughs> Dolu abi dolu.
Bak şurada koca koca büyük büyük.
Bunu alamayız ama.
Tabii alamayız. Bu karışık olduğu için işe yaramıyor şu kısmı. Ama işte bizim işimize yarayacak olan, insanlar doğada arayıp bulmak istediği şey bu. Dağın üstündeki taşlar hep bu şekilde.
Ne kadar ediyor bu ona göre? Bunu kaldır götür işle sat yüz bin lira mı abi?
Saat pazarını bul yüz bin lira.
Bu ne?
Nasıl yüz bin?
Abi yakut ama şu rengin güzelliğine bak ya.
Aa, çok güzel.
Yakut çok güzel bak ne kadar net bir pembesi var yani. Bunları ilk başta da sarkaçlarla buluyorduk. Yani ben sar- Tabii
Siz genelde sarkaçla geziyorsunuz o zaman burada.
Sokayım kampa baba, biz gidek taş maş toplayak.
sarkaçla ya, yoksa bu kadar toprağın altındaki taşı bulamazsın abi.
He ya.
Madenlerimizi topladık. Şimdi hocam bu madenler nasıl işleniyor? Gerçekten Mustafa abi dedi ki çok kolay.
He göstermiş.
Evdeki ekipmanlarla da yapabilirsiniz dedi. Geldik abimizin atölyesine.
Bak şimdi makineyi açalım. Ne oldu? Bildiğimiz bir polisaj makinesi. Bunu herkes kendisi sanayiden alıp yapabilir. Yani Orkun, yani bir atölye kurmaya gerek yok. Evinin bahçesinde veya bir odasında yapabilir. Çok basit bir sistem. Şu sistemi iki bin beş yüz lira gibi bir fiyata kurabilir bir insan.
Bu bizim e, az önce bulduğumuz taşın biraz daha küçüğü aslında. Bizde çok fazla yakut parçası vardı.
Abi.
Onu
Burada
Yapıyor muyuz? Haftaya başlayalım mı?
Den denemiyoruz biz abi.
sanırım sadece şurada değil mi?
piramit yapacağız. Onu çıkartıp işte nasıl böyle işlediğimizi göstereceğiz.
Tamam vallahi merak ediyorum. Bunun içinden nasıl çıkarıyoruz? Abicim buyurun.
Şimdi önce güvenlik diyoruz ya, bu makineler, bu bıçaklar insan parmağını kesmez.
Uf, var ya ne tehlikeli ha.
Nasıl kesmez lan?
Değilmiş.
A adam yine cevabı verdi.
Evet, taşımızı kestik. Bak bazı parçalarını, bazı yakutları hazır bulmuştuk. Hazır bulamadığımız noktada taşın içinden böyle keserek çıkartıyoruz.
Şimdi sadece bir yüzeyini polisaj yapalım ki insanlar ne kadar rahat yapıldığını görüyor. Polisaj yapacak pet pet zımparalar var, elmas petler.
Parlatacak değil mi şimdi o?
Tabii parlatacak. Şimdi bunların hepsini kendimiz deneme yanılmayla bulduk. O taş bakın şu anda mat siyah, parlak bir hale alacak.
Ha, hepsini takıyorsun tek tek.
Tabii tek tek.
Tabii hepsini tek tek on iki tane sulu zımparadan geçmesi lazım yani.
Kum kum.
Hmm. Şimdi ilk zımparayı attık, bayağı parladı.
Kabası atıldı, kabası. Taşın üzerindeki bu fasetleri düşünün. Bu yapılan her işlem, bu fasetin yüzü, bu parlayan yüzler var ya, her birine yapılıyor.
Hı hı.
Ama işi öğrendikten sonra
Hızlı o,
Arkada kedi gelmiş.
zor bir şey değil, hızlı
daha hızlı oluyor
Alıp
oluyor yani.
yani. Bana mı veriyorsun bunu?
Yakut'u gidecek ama.
E ne yapacağım ben orada? Yatırım, Erol, Erol abiye yatırım.
Aa, teşekkür ederim. Hanım, yakut getirdim. Elim boş gelmedim.
Bakın elinizi vurduğunuz zaman elinizi vurun.
Biraz kurur.
Ha. Bak şurası sadece kestiğimiz ve tek zımpara yaptığımız yüzey. Burası da dokununca zaten hani şey gibi, mermer masa gibi burası yani. İşte biz sadece şu kısmını yaptık şu an vaktimiz olmadığı uçağa yetişeceğimiz için ama her kısmını yapınca her kısmı bu hale geliyor. Çok güzel abi.
İstediğimiz şekli de verebiliyoruz. Ya bu sadece hızlı bir şekilde olayı göstermek için e, yapılan bir işlemdir bu.
Geldik Mustafa abimizin deposuna. Çok merak ediyorum yani. Sen bize anlat.
<laughs> Oy.
Uuu, mağaza gibi burası. <laughs>
Yıllardır biriktirdiğim taşlar var burada arkadaşlar.
Vay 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 vay.
Çoğu da kristal formdadır.
Emeğe bak.
Şimdi Orkun burnun üstündekiler şunlar epidottur.
Oha.
Bunlar da kuvars, epidotlu kuvars olarak geçer. Bu taş Avrupa'da muazzam derecede değerli yurt dışında. Ve sadece İran'dan çıktığını sanıyor. İşin e, ilginci. Hayır yok, bu Hakkari'den.
Maraş'tan mı çıktı bu da?
Biz bu yıl Berlin veya Münih'teki fuara gidip bu taşlarımızı götüreceğiz. Yani şuradaki taşlarımızı götüreceğiz. Kardeşim bakın bu taşlar burada da var. Şu taşları görüyor musunuz?
Abi çok güzel ya.
Abi bakın burası klorit, yeşil kuvars.
İnanılmaz güzel yani. Çok güzelmiş.
Şunlar da neceftir içerisindekiler. Yani bir kayaç üzerinde bir, iki, üç, dört farklı mineral var. Ne kadar çok karışık ve güzel mineral varsa o kadar değerli.
Ne kadar abi mesela bunun değeri?
Bu adam senin taş versiyonun abi.
Avrupa'daki değerli yaklaşık dört yüz elli beş yüz euro civarında. <laughs> Ülkemizdeki değeri de yaklaşık iki bin lira civarında. Yani iki bin liraya da sen verir misin, ben vermem. <laughs>
Bu video eskiymiş ya.
Ne?
Ne kadar güzel değil mi?
Böyle mi çıkıyor abi?
Cüruf evet bu şekilde çıkar.
Pavyon taşı mı bunun adı?
Obsidian o.
Oğlum nasıl bir taş? Ben ilk defa böyle bir taş görüyorum hayat.
Çok güzel bu arada taş.
Bak bu ne? Ne dedin abi buna?
Cüruf
Oy renklere bak.
Ne lan harbi?
bu maden cürufu ama yanardağ etrafından çıkar.
Bu marble fake taşı.
Bu taş Meksika'dan geliyor. Bizim ülkemizde de var ama bu kadar kaliteli değil.
Yalnız böyle bir şey alınır.
Amatist Türkiye'de Kahramanmaraş'ta çıkıyor, Yozgat'ta çıkıyor, Ankara'da çıkıyor, Balıkesir'de çıkıyor. Smithsonit'tir, ışıl ışıl bir taş.
Ene bu ne ya?
Ülkemizde çıktığı halde bilinmeyen taşlardan biri. Rengarenk.
Aa çok güzelmiş gerçekten.
Kusmuk taşı.
Yine Avrupa buna bayılır.
Külfür la bu.
Abi bunun fiyatı nedir?
Bu yaklaşık yedi bin lira civarı. Ama Yurt dışı.
Bu peynir.
Ülkemizde de ortalama iki bin beş yüz lira, iki bin lira, iki bin beş yüz lira civarında.
yedi bin.
Daha az değerden gidiyor bizde de.
Tabii yani e, bizde daha az değerden gidiyor. M T A'nın sayfasına girdiği zaman insanlar bunu görebilir.
Aa, bu da çok güzelmiş ya.
Oo, bu çok
E,
Oy.
güzel harbi ha.
volkanik cam olarak geçiyor. M T A'nın sayfasına girdiği zaman yeşil obsidyen nereden çıkar dediği zaman insanlar bunun nereden çıktığını görür.
Elmas kafa.
Bunların içerisinde tüf dediğimiz yanardağ külleri var. Tüfleri gördüğünüz zaman bakarsanız toz gibi içlerinde. O tüfleri görüyorsanız bu gerçek yeşil obsidyendir.
Ne bu?
Siyah kıyanit bunlar.
Bu da çok enteresan bir şey.
Bedrock.
Baksana.
Görüyor musun abi? Şu Alaçam amatisti Balıkesir. Bu aslında
Bak ondan çok güzel yay yaparsın.
Enteresan.
Şey ok.
görüyorsanız bu gerçek yeşil obsidyendir.
Ne bu?
Greenhell psikolojimizi bozdu anasını. Oka da yaya da hepsine şey demiş, yay demiş.
Siyah kıyanit bunlar.
Bu da çok enteresan bir şey. Baksana.
Görüyor musun abi? Şu Alaçam amatisti Balıkesir.
Var mı Bedrock ya?
Bu aslında bu ametrindir. Ametist ve sitrin karışımı bir taştır. Şunun güzelliğine bakın.
Aa, bunun rengi çok güzelmiş.
O bildiğin
Çok güzel değil mi? Bal gibi.
Evet.
bal peteği lan.
Bu normalde sitrin sanar insanlar ama bu sarı kalsittir ama kristal olduğu için aragonit olarak geçer. Buna sprey kuvars diyorlar yurt dışında. Bu her bir kristal piezoelektrik üretir. Her bir kristal ucuna uyarıldığı zaman elektrik akımı verir.
Aa.
Verir ve de alır. Hem verici hem alıcıdır bunlar.
Bunlar iyi X P veriyor bu arada.
Şimdi bunlar lal taşları. Bu üzerindeki mikaşist ailesinden altın gibi olan şey altın değildir. Lepidolittir.
Hmm.
Lepidolit de yüzde üç nokta yedi lityum içeriği barındıran bir mineraldir. Lityum tuzlarını biliyorsunuz bugün ha, doktorlar antidepresan olarak verir. Tarihte de bu taş aynı benzer şeylerde kullanılmış. Rivayet odur ki cinlerin, hani sarımsak, vampirlerin sarımsaktan kaçtığı gibi bu taşların da cinlerin kaçtığı rivayet edilir.
Bak altın tozu gibi kalıyor böyle.
Tabi bu rivayettir. Biz sadece bilgi aktarıyoruz.
Allah Allah. Bu da
Bak bu çift kutuplu kuvars elindeki Herkimer Diamonds diye geçiyor dünyada. Ülkemizde tamamen doğalı var bak.
ve kolye oldu bu direkt.
Abi işte bunun çift uçlu yaptığın zaman her uçtan bir şekilde uyarıldı diyelim bu taş. İki uçtan da elektrik üretiyor. Piezoelektrik denilen bu elektrik birçok alanda da kullanılıyor zaten. Ee, Türkiye'nin sitrinleri.
Aa, bu da çok enteresan.
Şu sarı tarafı sitrin. Bu petek sitrin olarak geçer. Kütahya'dan çıkar. Güzelliğine bir bakın arkadaşlar.
Aa, mavi de çok güzelmiş onun. Bu da çok
Oy. Güzelmiş lan mavisi.
Onun o renkleri çok güzel.
güzelmiş abi ya. Şunlar
Bu da Blue Aragonit
Baksana rengin güzelliğine.
arkadaşlar. Fakat taşların hepsi o kadar masum değildir. Bazı taşlar var ki zehirlidir.
öyle mi?
Demir oksit, bakır oksit gibi vücudunuza giren uzun süreli girdiği zaman zehirleme yapar ve ağır metal zehirlemesinden dolayı e, zehirlenir gidersiniz, farkına da varamazsınız. Evet bakın şu bu taş zehirli taşlardan biri. Şunu yalarsan ölürsün.
Ne bu ya?
Arsenik.
Nasıl lan?
<laughs>
Lan yalan.
Aniden saldırıp yalıyormuş böyle.
Yalarsın bu arada.
Ya, yalayasımız geldi.
Ha. Siz aldığınız taşları yalamayın. Maraş'ta başladığımız yolculuğumuz Antep'te sonlandı. Türk Hava Yolları daha çok uçak koy kardeşim. Gitsek gidemiyoruz, dönsek dönemiyoruz. Günde bir tane uçak var ya. Oradan oraya, oradan oraya. Türkiye arasında falafoş olduk sağdan <laughs> sola gide gide. Evet.
Türk Hava Yolları tamam.
Bugün çok güzel madenler çıkarttık.
Tabii efendim.
Mustafa abi çok teşekkür ediyoruz.
O sıra Warner Bros'ta oturuyorlar.
Gerçekten benim de hayatımda hiç bilmediğim, bizim memlekette bu kadar maden mi var de- dedim. Hatta biz sokakta niye Maraş'a geldin diyenlere maden çıkarmaya geldik dediğimizde Ma- Ma- Maraş'ta maden mi var diyen de çok oldu.
Bunu yalarsan ölürsün.
Ee, gerçekten arkadaşlar bilinçlenelim.
Bizim Maraş'ta bir abi var.
Memleket maden dolu ya.
Taşı ağzına alıyor.
Kanunlara da lütfen uyalım. <laughs> Mustafa abi çok teşekkür ediyoruz. Eline ağzına sağlık.
Nasıl yapıyor?
Senin de Mustafa abiyi de takip etmiyorsanız Instagram hesabını, YouTube kanalını hepsini koyuyoruz.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Onu da çok güzel paylaşımları var.
Ama abi bayağı bilgili ha.
Evet evet abi adam mineral yüzdesine kadar söylüyor.
Mutlaka takip edin. Abi biz devam ederiz seninle artık.
İnşallah kardeşim.
Yani biz güzel madenler bulacağız. Konuştuk. Bütün günde sohbet ettik. E, mağaralara gideceğiz. Orada
Bu ne lan? Bu, ye- bu da mı yeni video?